Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün kereviz salatası yapacağım çiğden. Ee, kereviz alırken taze olanlardan seçmemiz gerekiyor. Yaprakları da taze. Yapraklarını da kullanacağım. iki adet havucumuz ve dört diş sarımsağımız ve yoğurdumuz var. Sebzelerimi yıkadım. Sirkeli suda beklettim. Şimdi kabuklarını soyacağım. Kerevizimizin e, toprakta kalan üst kısımdaki yenmeyen kısmını soyuyoruz. Sarımsaklarımı da döveceğin içine koyuyorum. Sebzelerimi rendeliyorum. Önce havuçlarımı rendeleyeceğim. Kerevizimizi rendeliyoruz. Kereviz saplarımızı doğrayacağız. Süslemek için yeşil yerlerinden üzerine ayırıyorum. İnce ince doğruyorum. Karıştırma kabımıza alıyoruz. Yoğurdumuzu ekliyoruz. Ezilmiş sarımsaklarımı ekliyorum. Bir yemek kaşığı mayonez. Az daha tuz ekliyorum. iki yemek kaşığı zeytinyağı. Tüm malzemelerimizi karıştırıyoruz. Salatamızın en üzerine de yine bolca zeytinyağı gezdiriyoruz. Ayırdığımız kereviz yapraklarıyla süslüyoruz.
Salatamız masada yerini almaya hazır. Yapıp deneyeceklere kolay gelsin. Afiyet olsun. Hoşça kalın. İzlediğiniz için teşekkürler.